You may return to despair, or you may start looking for ways to.
<laughs> Öpüşüyor. Ya oğlum kafamı geriye çekip öpüşüyor, ben ne tipe bak. Bıyıklarım batıyor Mahmut.
Ee, pardon.
Kolum kırıldı.
Ee,
Kolum kırıldı.
Human Fall Flat Human. Ya ben yanlış söylüyormuşum gibi hissediyorum.
Human işte ya, doğru.
<laughs> O zaman siktir git buradan. Dur. <laughs> Oğlum hemen eli götüme gidiyor ya.
<laughs>
Bu amına kodum kafa atıyor sana, başka bir şey yapmıyor.
Ya bıraksana beni. Ya siktir git. Tamam şimdi kayrayı çekelim hadi.
Uy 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 uy. Gel gel. Hey hey hey.
Hadi bakayım.
<laughs> Oy uşağım. Oh.
Human Fall Flat'in ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Amaçsız bir oyun, ne olduğunu bilmiyoruz. İzlememiz için küçük bir tane kaset bırakılmış. Onu izleyip biz de ne olduğunu anlayacağız şimdi.
You've just grabbed an instructional video. Hold it tight. Great. Whenever you're lost, or you may start looking for ways to solve.
Sıkıştım.
Benim duruşa bakar mısın?
Kısa video bu.
Benim
Ee, kısa videonun amacını anlamadım ben. Yani bize bir şey anlatmaya çalışıyor galiba ama sikim anlamadım bunu ben.
Şey diyor.
ya.
E, <laughs> bak bunlar var ya. Aman tutma şunu. Heh, şu var ya. Bu e, ileriki bölümlerde şu an kolay olacaktır da ileriki bölümlerde bölümler çok fazla zor olursa ve beynimiz yetmezse ipucu veren şeyler. <laughs> Abi şimdi oyun bize bulmacalar veriyor ve biz o bulmacaları ekip işiyle çözeceğiz.
Hı. Tamam.
Bu kadar. Bulmacaları bula bula haritalar geçeceğiz. Oyunda birkaç tane harita var.
Tamam.
Yavaş yavaş.
Tamam, başlayalım o zaman bir uçtan.
E, tamam hadi.
Hadi.
Takip.
Takip.
Go go go.
Benimle gelin. Aa bak mesela burada bir şey var.
İzleyelim.
Hand direction. As you may have noticed,
Ama <laughs> iki saattir.
O
Ya buraya basacaksın işte. Ne diye uğraşıyorsun?
they will reach high and bend low to achieve their goals.
<laughs> Bilmem ne.
kaseti niye aşağı attın amına koyayım?
Lan ben tutunuyordum, ben de düştüm. Bak bak gölge boksu yapıyorum.
Neden böyle bıraktık ki?
Bak bak bak. Bir bırak beni, nereye götürüyor?
Gelene sıçtım seni.
Mahmut yardım et. <laughs> Mahmut.
<laughs> Sen hak ediyorsun.
Mahmut.
<laughs>
Düşmem ki, ben daha güçlüyüm oğlum. Oha.
Amına koydum seni.
Ya çeksene.
Açma.
<laughs>
Sarhoş amına koyayım. Git lan.
Oh!
Oha, kafam ezildi bu arada.
Oha.
Kafam sıkıştı.
<laughs>
Şoför amca! Kapım kafana sıkıştı. Kafam. Teşekkürler.
Şunu sağa taşı sağa. Elimden kaydı ya, kusura bakma.
Hayır arada çık. Ya siktir git.
Hadi. Hadi.
Oğlum vagon raydan çıktı hayvan herifler.
Amacımız vagonu raydan çıkarmak değil miydi zaten?
Hayır gel gel buraya gel Mahmut gel. Atla taşın bu tarafına. <laughs> Kayra'nın girişi var. Sen gitme lan.
Ne oldu?
Yeni bir bölüm. Yeni bir hayat.
Bu beşinci bölüm mü oluyor?
Sanırım. Abi kır, kır camı kır.
Oha.
Ya beni değil, camı kır, beni değil. Beni değil.
La dur da kırayım.
<laughs> Abi gir içine, seni kaldıracağım.
Allah.
Girdin mi içine?
Yap bir daha. Yok gireceğim.
Aa evet evet girebiliyor. Aa gir. Çok iyi. <laughs>
Gir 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 gir.
Hadi.
Dur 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 hiç bozma.
Tamam atladım atladım.
Helal ha. Mahmut yaklaştır ben de gireyim.
Oo.
Oha.
Oo. Kayra seni yıkım topu <laughs> olarak kullandık. Şu alttaki blokları çekmeniz lazım.
Yo yo kıracağız her türlü. Sen tutun abi.
Ya.
Gidiyorum.
<laughs> Yok Kayra değiyor. Yukarıdan tutman lazım. Az daha yukarıdan.
Tamam.
Ha, oldu mu şimdi? Oldu oldu tamam. Ha. Ah, beni vurdu piç.
Of. Aa kafamıza düştü.
<laughs>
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 Abi yok bu paraya yapılacak iş değil bu. <laughs> Kol koptu. Kol koptu.
Getir o, o kolu buraya getir. Ha, kolu elinde kaldı ya.
Mahmut, Mahmut bu sana hediye.
Eyvallah. Hadi bir iki üç.
Aa,
Ee, kime?
Biriniz bassın ona. Ee, bir dakika durun durun.
bilmiyorum.
<laughs>
Ya
Hayır durun. Bu yüzden durun dedim işte.
tuttu geri götürüyor düğmenin üstüne. Mahmut ne yapıyor?
Oo, burası karışık.
Kaytan bıyığına sıçtım senin. Kapıyı tutabiliyor mu?
Oğlum açsana.
Aç bakayım. Kapıyı aç, komple açmaya çalış.
Mahmut açsana kapıyı.
Ya açıyorum.
Oğlum bozuldu <laughs> Kayra bırak.
Ben, <laughs> ben oha ben tutabiliyorum. Çok güçlüyüm.
<laughs> Çok mu? Abi şu kolu tutsana, belki bir işimize yarar.
Ya ne işimize yarayacak?
Ya buraya gelme işte Soner. Ya bıraksana elimi. Bir dakika abi gelsene. <laughs> Bir sike yaramıyormuş.
Çek.
Bizim arada kalmamız lazım. Doğa abi aç kapıyı.
Aç bakayım. Şerefsiz köpek.
Ya. Araya araya bir şey sıkıştırın. Şu sarı sopaları misal.
Beni bir salmıyor ki. Gel gel Kayra abi araya gir.
Tamam işte arada bu sen kalacaksın arada.
Hayır iki kişi olması lazım. İki kişi.
Değiyor. <laughs> Mahmut.
Göbeği <laughs> kapının bu tarafında kaldı.
Ağzında bu taraf.
Allah kahretsin. Ah.
Oğlum araya sarı çubukları sıkıştırınsanıza.
Çok mantıklı.
Ya sarı çubuk ip ince, onu sıkıştırsak ne olur?
Yanlamasına yanlamasına.
Yanlamasına yapamayız. Çok küçük.
Bir dakika.
Kayra yapacak şimdi, izle.
Şimdi yine de tam kesin konuşmayalım da. Yaptım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Evet.
Oh. <laughs>
<laughs>
Aç bakayım bir daha. Açınsanız oğlum. Bak şimdi bir dakika.
Ya bir bu kaldır şunu.
Sen donuna sıçtım.
Ya git, ben döndüreceğim.
Nereye gideceğimi niye söylemediniz?
Ben seni yolluyorum, sen açarsın.
Ne yapacağım?
Sen git direkt kapıya git, checkpoint'i alacak.
Geçiyorum.
Geç direkt geç.
<clears throat> Şunu da alıp geçeyim.
Al, belki bir işine yarar da normalde oranın yeri burası.
Hadi ya.
Evet, onu böyle kendi başına döndüreceğim falan çok uzun.
Mahmut açsana bir daha kapıyı.
Açamam.
Neden?
Şimdi
Ben karşı taraftayım.
Ya.
çıktım. Hadi.
Oo!
Lan.
Bunu <laughs> altında kaldım.
Üstüme düş.
<laughs> İmdat. Kurtar.
<laughs> Ya.
Oh. Oh. Burayı kıracağız. Gelin gelin. Taş alın gelin. Kayra kafa atarak <laughs> kırmaya çalıştı. Her
Helal lan size. Oğlum.
Kafasıyla yıktı, kafasıyla.
Üstümden otuz son geçti az önce.
Aa, oo!
E ben
Sen gelme ulan ayı!
Ya buradan açabiliyoruz direkt. Kayra abi git.
nereye gideceğim?
Karşı tarafa.
Bir dakika. Geleyim.
Sağına.
kapı vardı, açtım. Bura nere la?
Tamam geçtim. Kaydedildi, atlayın aşağı.
<laughs> Ben geçtim.
Nasıl ya?
Sen başka bir yere gittin.
Hayır ben geçtim.
Ya. <laughs> Kendisi geçtiğini zannediyor abi, gel. Ee?
Ay bahtım sikeyim. <laughs> Yanlış yaptım.
Sen yap, sen yap, ben tutacağım. Yine aç. Gel gel tut gel.
Çek beni.
Yardıma geliyorum.
Çek beni.
Çek.
Çekiyorum.
Çek. Çek oğlum, kalçalarım kırıldı, çek.
Çekiyorum. Mahmut yardım ediyorum, yanlış anlama.
<laughs> Estağfurullah. Abi bıraksana. Ay bunun üstüne koy gel.
Ha, bıraktım. Ha. Götür hadi ha. <laughs> İmdat. Lan. Kayra kalsın, siktir et, getirme onu.
Ne?
Atla. Tamam, gerisi sizde.
Ne yapacağım?
E, oradan bir şeyler.
En ufak bir fikrim yok benim.
Şöyle. Hop. Tamam.
E. Ya.
Sarıyı aş- at aşağı sarıyı.
Sarıyı aşağı atmayacağım.
Aşağı at.
Heh.
Sarıyı aşağı at sarıyı.
Atıyorum.
At.
İzin vermiyor.
Lan.
At.
<laughs>
Dur. <laughs> Ya. Oğlum hemen eli götüme gidiyor ya. Ya ay al amına koyayım al. Oğlum bunların derdi taş değilmiş ki. Ah, kolum. Kolum kolum.
<laughs> Tamam tamam.
Öldüm. Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına.
Kırdım.
<laughs> Bence Kayra kırdı.
O da olmuş olabilir. Bir dakika gelsenize.
Heh.
Şunu şu araya sokacağım.
Oğlum manyak mısın? Arayı mı açacaksın öyle?
Evet.
Mahmut oyun.
Oha.
Beni mancınıkla fırlatın. Allah'ınız varsa beni fırlatın.
Biri, birileri, birileri göt oldu.
Oha.
Allah'ınız varsa beni mancınıkla.
Bin, bin içine.
Ben de ben de ben de ben de ben de.
Dur dur.
İkimiz de.
Dur, geleceğim, geleceğim, ikiniz de binin aynen. Bindiniz mi?
Ya git.
<laughs> Tamam tamam biz böyleyiz.
İkiniz binin, ikiniz.
Hadi.
<laughs> Benim adıma niye konuşuyorsun?
Fırlatacağım şimdi, tutma.
Go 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 bırakacağım fırlattığında.
Tamam. <laughs>
Ya Kayra.
Bayağı bırakmışsın ya. Doğa abi bıraksana.
Oha. <laughs>
<laughs> Tamam sen orada kal.
E?
Taş yüklüyor.
Şimdi taş fırlatacağız.
Gerek yok.
İndir.
Öyle yapamazsın herhalde. Taş doldu mu?
Fırlatıyorum.
Fırlat.
Öbürsü mı?
Çek beni. <laughs> Kayra. Ya.
El.
Kayra bırak da çıkayım. Ya Kayra.
Bu amına kodum kafa atıyor sana, başka bir şey yapmıyor.
Ya bıraksana beni. Ya siktir git. Tamam şimdi Kayra'yı çekelim hadi.
<laughs>
Ya.
Gel. Gel gel ikiniz de çıkaracağım gel.
Lan oğlum at mı biniyorsun? İn lan.
Bırak. Bırak. Bırak.
Mahmut kendini çok şanslı sanıyor bak.
Diğer, diğer boştaki ayağa bak.
Bırak.
Ben de onu diyecektim. Çok komik sallanıyor sağ ayağı.
Ya Kayra.
Ama bu, bu yuvarlanmaz ki böyle. Ne yapıyorsunuz ya? <laughs>
Ya adam geldi ikimizi tuttu.
Tamam bir daha yapalım. Bir...
Kapat kapat.
Aa.
Gelmesin. <laughs> Hadi.
Abi.
Çabuk ben oyalayacağım. Ben oyalayacağım. Ben tuttum. Mahmut hadi. <laughs> Kaldırdı götürüyor beni. Çabuk. Tamam hadi düzgünce yuvarlayalım hadi.
Hadi.
Hayır Kayran hadi demesi bana <laughs> hiç güven vermedi.
Bir dakika.
O bize e, lazım şu an.
Yan çevir. Yan çevir biraz daha.
Aynen. Tam yatay bir şekilde. Aynen.
Heh, okey okey okey.
Şu an yuvarla.
Heh.
Aşağısından tut yukarıya doğru.
Gönderiyoruz.
Hayır yamuk geliyor.
Lan deniyor, dayamayacaksın, yeteceksin.
Tamam işte ayarladım. Mahmut gönderiyorum.
Bak yine yamuk.
Yolla.
Kafa atacak. Yan yana itelim.
Bak yine sağ yap. Bak yine sol yaptı bu. Ya sadece W'ye basın ya.
Ha elleme. Elleme elleme elleme.
Aynen.
Helal be.
Tuttum.
Tut. Ha ya herkes birbirine engel oluyor. <laughs> Kayra Mahmut'un kafasından zıpladı.
<laughs> Lan kafama ne basıyorsun?
Sen bastırttın.
Kayra bence sen çok yanlış yerdesin.
Düştüm.
Oğlum hangi pencereden gideceğim Mahmut?
Bir tane e, kırık bir pencere var. Birazcık kırık böyle içi ona.
Oradan mı gidiyorsun?
Evet. Beni göreceksin aşağıda zaten. Aşağı gel.
Heh.
Hayır lan buraya geldiğimiz yer.
He orası orası sağa bak. Sağda çıkıntı var.
Lan aşağı geleceksin ya.
Oraya atlayacağım.
Nasıl orası çıktığımız yer, manyak mısın?
Aa orası. Çık binadan devam et. Gelsenize bir. Bir gelsenize. Suya atlayın.
Geldi şu an.
E Mahmut? Oha!
Ne oldu? Lan düşüyorum manyak. Mahmut.
Getirdim işte.
Sen yok. Ha.
Ya ben yine sakat kaldım. Oyla oyla la ya. Doping hafıza birincisi.
Göç etmek için doğdular. Ya göç edecekler ya da ölecekler.
Tutun. Pervaneye tutun. <laughs>
Oğlum oha.
Allah! E nereye gideceğim pervaneden?
Öyle gidiyorsun.
<laughs> Oğlum lan.
Bir şey diyeceğim. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Vallahi sen dedin tutun diye.
Aha tamam. Doğa abi getirsene o odunu.
Ne yapacağız şimdi?
O odunu getir.
<clears throat>
Buraya atlayacaksın Kayra.
He.
Bırak. Erken mi bıraktın acaba?
Allahu Ekber.
E, of.
<laughs> Ya Kayra. Safi zarar pezevenk.
Gel.
Bak bak. <laughs>
Allah kahretsin.
Bunu galiba yanlışlıkla ben yaptım.
Aa, dur dur. Buldum. Tahtayı düzeltin.
Bekle ben de tutayım öteki yandan. Ha.
Örsü şu tarafına koymamız lazım bak gel.
Geldim.
Kaldır diğer tarafından sen. Ya Mahmut ya.
Ne oldu?
Heh.
E uzak.
Dene.
Olmaz. Bak götünden kaldırıyorum.
Kayra sen git bana tutun.
<laughs> Dur dur gidiyor gidiyor
Ha, çık çık çık.
Çık çıkmıyor.
gidiyor.
Ha gayret. Mahmut atla git bana tutun.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Haydi.
Çık.
Sen yapman lazım onu.
Gücüm yetmiyor <laughs> amına koyayım.
<laughs>
O- Hadi hadi Kayra hadi.
Lan çık üstümden lan.
Bir dakika.
Hadi.
Hadi biriniz çıkın hadi hadi hadi.
Hadi. Bıraktım.
Oh be.
Helal. Ha,
Oh.
Helal.
ha. Kafamı tutabiliyor musun? Neyse tamam hadi kaydetti.
Oh.
Atla atla atla.
Başım nasıl dönüyor ama.
Oh. Kaldırsana bunu.
Lan.
<laughs> Tamam.
Komutanım.
Ay yes okay. Atladım.
Komutanım beni
Komutanım.
Beni de.
istikbal göklerdedir.
Beni de.
Yolla. Ya hak.
<laughs>
Hayır.
Ya hak.
Benim suçum günahım neydi? Ben de esirem.
Heh, biraz yaklaşsın araç. Tamam, bu halde.
Gönderiyorum.
Yolla.
Yolla.
Komutanım.
Hadi.
Ya.
Komutanım iyi uçuşlar.
Eyvallah asker.
Oy oy oy.
Oh! <laughs> Ya beni bırak.
Vallahi tutundum.
Beni bırak. Beni, beni bırak. Sen bırak haydi. Güle güle.
Ben niye? Aa, aşağıdan tutuyormuşum ben.
Kolaydı.
Ben ne diyorum, ben niye çıkamıyorum?
Gel. Kayra abi elimi tut.
Komutanım.
El...
Komutanım.
Gel buraya, buraya gel. Bitiş burası. Elimi tut.
Öyle mi?
Komutanım.
Tam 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 tam. Tam pam pam pam. Oy.
Bitti.
Bitti. Issız bir adaya düşsen yanına alacağın üç şey. Bıyıklı bir tane deli.
He.
Gözlük takan bir manyak. Güzel bir bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek üzere.
<laughs> Oh.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Arkadaşım bu oli. Oh!
Ölsün amına kodum, bırak.
Lan kaptan.